İzmir'de Tunç Soyer konuşuyor. Bir bakalım İzmir'e.
Ve benzeri fakülteleri içinde barındıran bir tarım üniversitesi kurulacaktır. Buyurun.
Ben şunu ilave etmek istiyorum. Bir işi yapmadan önce 5N 1K dikkat etmemiz gerekiyor değil mi? Türkiye'de 5N'de sorun yok, K'da sorun var. Bazı yerde insan kalitesinden, bazı yerde bilgisizlikten, bazı yerde ortamdan, çevreden dolayı biz sorunlarımıza çözüm üretmekte çok geç kalıyoruz veya hiç üretemiyoruz. Bizim bu K'yı çözmemiz lazım. Şimdi bu ziraat okulları bunun en baş noktalarından biriydi. Bu 100 yıl önce alınan kararlardan bahsediyorum. Bölge ziraat okulları o kararlar sayesinde kuruldu. Ziraat teknik liseleri, ziraat meslek liseleri bu sebeple kuruldu. Beni gece 2'de kaldırıyordu hoca. Doğuma götürüyordu. Hayvan doğumunu ben görerek öğrendim. Şu anda veteriner fakültelerinde bu imkana sahip olmayan veteriner fakültelerimiz var. Şu anda bu imkana sahip olmayan ziraat fakültelerimiz var. Adam hiç traktör görmeden makine bölümünden mezun oluyor. Görmeden derken tabii ki de görüyor. Yani videosunu açıp izleyebilir. Ama hiç kullanmadan mezun oluyor. Yani hiç alabalık sağmadan, bir alabalık sağmadan mezun olan su ürünleri mühendisi var. Şimdi tarımsal eğitimi ele alacaksak bu düzeyde ele almamız lazım. Yoksa bir maddeye biz uygulamalı tarım bilgisi yazdık diye veya her vilayette ziraat lisesi açacağız diye anons ettikten sonra veya bunu uygulasak bile çözüm üretemeyiz.
Olmaz tabii.
Şimdi vilayet merkezinde, İzmir vilayet merkezinde tarım lisesi kursam benim ne işime yarar ya? Hiçbir işime yaramaz. Vilayet merkezinde kurmamam lazım zaten onu. Onu götürüp köyün orta yerine kurmam lazım. Söke'de bunu yapmış adam Yeni Doğan'a kurmuş. Niye? Çünkü Söke'nin dışında 600 dönüm arazisi var. Öğrenci pamuğu görüyor, inciri görüyor, mısır görüyor, her şey aynı zamanda uygulu.
Evet ama bitirmemiz lazım. Bitirmemiz lazım.
Çok teşekkür ederim. Tarımsal eğitimi başka türlü çözemeyiz.
Şöyle çok